Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle Roborock S yedi Sonic'in üç farklı performansını göstereceğim. Şimdi şöyle bir karışım oluşturdum. İlk olarak e, bir çay bardağına çay, mercimek, işte birkaç tahıl daha koyacağım. Onu e, halıya dökeceğim, fayansa dökeceğim. Bakalım Roborock S yedi Sonic e, o çay bardağının ne kadarını geri toplayabilecek. O halı üzerindeki performansını ve fayans üzerindeki performansını birlikte göreceğiz. Daha sonra halıya çıktığında emiş gücünü arttıran bir makine. Halıya çıktığında emiş gücünü arttırdığının o sesini duymanızı istiyorum. Onu göstermeye çalışacağım. Son olarak da en güzellik olan e, halıya geldiğinde mop özelliğini pasifleştirmesi, yani silme aparatını, mopunu beş santim yukarı kaldırdığını göstermeye çalışacağım size. E, videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine YouTube kanalımda Roborock S yedi Sonic kutu açılımı ve teknik özelliklerini anlattığım bir video mevcut. Daha sonra yine uygulama üzerinden kurulumu ve uygulamayı nasıl kullanacağınızı anlattığım bir video daha mevcut. Eğer Roborock S yedi Sonic'i aldıysanız o videoları da izlemeden geçmeyin. Şimdi şöyle bir karışım oluşturdum. İçerisinde e, kırmızı mercimek, arpa şehriye ve çay var. Bunu dökeceğim. E, halıyı biraz geriye çektim. E, çünkü e, fayanstaki ve halıdaki performansını görmek istiyorum. Hemen şöyle biraz dökeceğim ve o alana süpürtüreceğim. Dökelim şöyle. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar diyeyim. Şöyle döktüm. Hemen uygulamadan çalıştıracağım. Şöyle size de göstereyim. Bölgeyi seçiyorum. Mutfağın şu kısmı oluyor galiba. Şöyle şurayı seçeceğim. Biraz büyütelim. Oldu mu? Oldu herhalde. Aynen. Temizle diyorum. Ee, emiş gücüne bir bakayım. Turbo'da maksimumda kalsın. Başlatıyorum. Şöyle.
Alan temizliğine başlanıyor.
Alan temizliği tamamlandı. Şarj istasyonu.
Şarj istasyonuna geri döndü robot süpürgemiz. Ee, şöyle yakından göstereyim ben size. Şöyle mesela şuraları ittirdiği için buraları almamış. Yine halının üzerinde alamadığı kısımlar mevcut ama e, ben performansını beğendim açıkçası. E, tekrar üzerinden geç, geçmek isterseniz eğer işte ikinci döngüye basabilirsiniz. O zaman daha güzel performans gösterecektir. E, bir de alalım bakalım bardağın ne kadar kısmını doldurmuş. Şöyle göstermek istiyorum. Bunu çıkartıyorum.
Toz haznesi çıkarın.
Ve şu kadar gayet bence yeterli miktarda döktük, döktüğümüz pislikleri toplamış, çayları, şehriyeleri. Bunu bardağa boşaltacağım. Bakalım yüzde kaçlık bir kısmı toplamış. Hemen göstermek istiyorum size. Bardağımızın yarısı doluydu. Bu kadarlık bir kısım toplamış. Yüzde ellisinden daha fazla. Yaklaşık yüzde yetmiş beş diyebilirim, yüzde altmış beş vesaire. E, bence bu gayet robot süpürge için yeterli. Tekrar üzerinden geçerse bence diğer kalanların çoğunu da toplar. Roborock S yedi Sonic'te mopu taktığınızda silme özelliği aktif bir hale gelecektir. Diğer robot süpürgelerde e, halıları engellemeniz gerekiyor uygulama üzerinden ki halıları ıslatmasın, yani halıların üzerinden silmesin. Ama Roborock S yedi Sonic'te bunu yapmanıza gerek yok. Çünkü halıya geldiğinde halıyı algılıyor ve mopunu beş santim yukarı kaldırarak halıları ıslatmıyor. Şimdi size bu özelliği göstermeye çalışacağım. Fakat Roborock S yedi Sonic gerçekten çok akıllı bir e, makine olduğu için ilk olarak e, halıları süpürüyor. Daha sonra diğer kalan yerleri, yani fayansları, sert zeminleri, laminat parkeleri e, süpürüyor. Ardından hemen de siliyor. O yüzden bu özelliği çok gösteremeyeceğim ama yine de göstermeye çalışacağım. E, şimdi onu görelim. E, şimdi bunu takalım. E, şu paspası alt kısma Takıyorsunuz.
Takın.
Şuradan da suyumu dolduracağım.
Su aleti çıkarın.
Şu kısımdan hemen suyumu dolduruyorum ve e, mopu çalıştıracağım. Mopu taktığınızda zaten buradan paspaslama işlemi aktif bir hale geliyor. Paspasın e, yoğunluğunu ben e, çok yoğunluğunda yaptım. E, vakum gücü de turboda şu anda. E, bu odayı süpür diyeceğim. Şöyle temizliğe basıyorum ve başlıyor.
Seçmeli oda temizliğine başlanıyor.
Hemen e, size bir özelliğini daha göstermek istiyorum. Halıya çıktığında emiş gücünü arttırıyor. O sesi duymanızı istiyorum. Şu şekilde uygulamadan bir bölge seçtim. Hem halı olan hem halı olmayan. E, yaka mikrofonumu da robot süpürgenin üzerine koyacağım. E, o sesi algılamanız için nasıl e, sesi arttırdığını veya azaldığını. E, şimdilik ben e, susuyorum. Robot süpürgeyi siz dinleyin. Şöyle mikrofonumu da buraya koydum. Başlatıyorum.
Alan temizliğine başlanıyor.
Roborock S yedi Sonic hakkında anlatacaklarım bu kadar. Ee, diğer iki videomu izlemediyseniz onları da izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Orada uygulama üzerinden kurulumu ve uygulamayı detaylı bir şekilde anlattım. Teknik özelliklerinden ve kutu açılımından da bahsettim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.